Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalına tekrar hepiniz hoş geldiniz. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için, Türk'ün gücünün daha gür duyurulması için videomuzu beğenmeyi ve bu videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Amerika'nın Ukrayna'ya savunma desteği devam edecek. Amerika Savunma Bakanı Lloyd Austin, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü koruması için savunma kapasitesini geliştirmek konusunda ellerinden geleni yapacaklarını söyledi. Amerika'nın desteklediği Ukrayna'ya Rusların bugüne kadarki saldırısında 562 Ukrayna askeri yaşamını yitirdi. Ukrayna'da resmi temaslarda bulunan Amerika Savunma Bakanı Lloyd, Ukrayna Savunma Bakanı Andriy Taran'la Savunma Bakanlığı'ndaki hayatını kaybeden askerler anıtına çiçek bıraktı. Austin ve Taran basına kapalı görüşmelerinin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Taran, Karadeniz'de güvenliğin artırılması için iki ülke arasındaki işbirliğini görüştüklerini aktararak Rusya'nın saldırgan hareketlerinin Karadeniz'de gemiciliğe ve ekonomiye tehdit oluşturduğunu, buna karşı önlemleri görüştüklerini ifade etti. Austin'de Karadeniz'de Rusya'nın istikrarsızlaştırıcı hareketlerine karşı işbirliğini ele aldıklarını belirterek Ukrayna, Gürcistan, Romanya ve Bulgaristan'ı desteklediklerini, Rus saldırganlığına karşı ortaklığın öneminin farkında olduklarını vurguladı. Rusya'nın Ukrayna'nın doğusundaki savaşı başlattığını ve barış sürecinin önünde engel oluşturduğunu kaydeden Austin, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü koruması için savunma kapasitesini geliştirmek konusunda ellerinden geleni yapacaklarını dile getirdi. Austin, 2014'ten bu yana ülkesinin Ukrayna ordusuna 2,5 milyar dolardan fazla destek sağladığını söyledi. Rusya'nın Ukrayna'nın NATO üyeliğine karşı olmasına ilişkin Austin, üçüncü ülkelerin Ukrayna'nın NATO üyeliği konusunda veto hakkı yoktur. Ukrayna'nın dış baskı olmadan kendi dış politikasını belirlemeye hakkı var ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.